Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ruhsal bunalımlardan kaynaklı vücutta kasılmalar ve ağrılar ile vücutta hissedilen ağırlık, gerginlikle ilgili ve aynı zamanda ruhsal sıkıntılara da iyi gelen, vücudun gevşemesini, ruhun gevşemesini sağlayan bir eski, çok eski geleneksel bir uygulamayla ilgili bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Bu uygulama bizim eski zamanlarda, eski Türklerde şamanizm diye de isimlendirilen o zamanki dönemlerde şifacı kamlar tarafından uygulanan bir yöntem arkadaşlar, bilginiz olsun. Zaten kullanacağımız bitkinin ana kökeni de Altay ve Ural dağlarından gelen bir bitkimiz arkadaşlar. Bizim ülkemizde defne yapraklı söğüt ağacı diye geçen bir ağaç arkadaşlar. Bu yabani bir söğüt türüdür. Salix pendiatra diye de geçer Latince ismi. Ana vatanı zaten Kuzey Avrupa, Kuzey Asya, Orta Asya civarları arkadaşlar. Fakat ülkemizde de bazı bölgelerde bulunabiliyor. Bu kara söğüt ya da ak söğüt değil, bilginiz olsun arkadaşlar. Bu defne yapraklı söğüt ağacı diye geçer. Bundan e, bir kovanın içerisine sıcak suyu dolduruyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık şöyle e, bir iki avuç kadar bu yeni sürgünleri arkadaşlar, yeni sürgün dalları ve yaprakları e, tazeyken e, kesilecek arkadaşlar, yeni sürgünleri ve yaprakları. İsterseniz e, kurutup kurumuş halini, isterseniz yaş halini de yine bu şekilde sıcak suyun içerisine koyuyorsunuz arkadaşlar. Bir kova sıcak suyun içerisine yaklaşık on on beş dakika bekleyecek arkadaşlar. Bunu duş esnasında yaparsanız gayet iyi olur. Sonra kişi banyoda oturarak, yalnız ayakta olmaması tavsiye ediliyor her zaman. Çünkü yapanlar hep bu şekilde oturarak yapmışlar arkadaşlar. Ee, sebebini tam olarak bilemiyorum ama tahmin ediyorum kan dolaşımıyla alakalı bir durum. Ee, bunu ben de yapıyorum e, ara ara. Vücutta fazla yüklenme olduğu zaman, fazla elektriklenme olduğu zaman, ruhsal ruhunuz daraldığı zaman falan da yapabileceğiniz bir uygulama. Ve baş ağrıları, vücut ağrıları, kas ağrıları için de yapılabilecek bir uygulama. on beş yirmi dakika beklettikten sonra e, bunu son durulama suyu olarak oturur pozisyonda bunu kullanıyoruz. Ve vücut bununla ovalanıyor. E, tabii on on beş dakika bekledikten sonra yapraklar içinden alınacak, bilginiz olsun. E, yani bunu bu suyla e, vücudumuzu ovaladıktan, yıkadıktan sonra üzerine tekrar deterjan malzemeleri, yani sabun ya da efendime söyleyeyim şampuan kullanmıyoruz arkadaşlar. Bu hakikaten vücudun gevşemesini, ruhsal ruhun rahatlamasını sağlayan eskiye dayalı bir uygulama.
Ee, İnşallah yapanlara da şifalı olur diye e, ümit ediyorum. Tabi buradaki etken madde, e, bunun işini yaramasındaki en büyük etken madde içinde bulundurduğu salisilik asitten kaynaklı. Fakat birkaç tane de yine böyle rahatlatıcı etken madde var ki bu şekilde e, insanın daha rahat olmasını sağlıyor arkadaşlar. E, kullananlara, uygulayanlara şifalı olsun. Herkese sağlıklı, e, mutlu günler diliyorum.